Türkiye'nin en büyük tersane bölgesi Tuzla Tersaneler Bölgesi'nde pilotaj ve römorkaj hizmeti veren GİSAŞ, temiz denizler ve daha temiz bir çevre hedefiyle yola çıkarak Tuzla-Aydınlı koyunda yirminci Deniz Kirliliğine Hazırlıklı Olma Tatbikatı gerçekleştirdi. Tatbikat öncesi katılımcılara hem iş sağlığı ve güvenliği konusunda hem de tatbikatla ilgili bilgiler verildi. Dizayn ve inşası ülkemizin öncü firmalarından Navteq tarafından yapılan ve dünyada bir ilk olarak tamamen batarya ile çalışan ve şarj edilebilen liman içi römorkörü GİSAŞ Power'da tatbikattaki yerini aldı. Tuzla Aydınlı koyunda GİSAŞ tarafından organize edilen ve yirmincisi düzenlenen tatbikatta senaryo gereği Pendik Limanı'ndan çıkış manevrası yapan Artemis Seaways gemisi, dümeninin kilitlenmesi sebebiyle GİSAŞ mendireğine çarpıyor. Çarpma sonucunda gemi iskele kıç omuzluk tarafından yara alıyor ve denizde motorin döküntüsü meydana geldiği kaptan tarafından tespit ediliyor.
B F D S Pendik Limanı'ndan çıkış yapan Artemis Seaways gemimizin dümeninin kilitlenmesi nedeniyle kırk derece elli bir dakika kuzey, sıfır yirmi dokuz derece on altı dakika doğu koordinatlarında e, GİSAŞ Mendirek'e çarpma meydana gelmiştir.
GİSAŞ'ın tecrübeli personeli, römorkörlerin yardımıyla kirliliğin yayılmasını engellemek için geminin etrafını deniz bariyeriyle kapatıyor. Kirlilik, skimmer ve sorbent malzemelerle toplanıyor.
GİSAŞ Operasyon Müdürü ve Olay Yeri Koordinatörü Muammer Uzun, tatbikatın detaylarını aktardı.
Tatbikatın konusu bugün Rora Limanı'ndan çıkış yapan geminin GİSAŞ rıhtımındaki mendireye çarpmasıydı. Sonucunda, çarpma sonucu senaryomuzda gemi yarı alıp denize bir motorun döküntüsü gerçekleşti. Acil müdahale ekiplerinin olay yerine müdahale, acil müdahale ekiplerinin olay yerine geçmesiyle önce öncelikle ilgili kontroller, gerekli kontroller yapıldı. Döküntü kontrol altına alınıyor. Döküntünün kontrol altına alınmasından sonra emici malzemeler, sıyırıcı malzemelerle döküntü toplandı. Aramıza yeni katılan personellerin bu eğitimi bu eğitimi alıyor olması, devam eden personellerin de, devam eden personellerin bunlarla bu bu tatbikatlarla tecrübelerinin artması, gerçek bir olay karşısında gerçek bir olay karşısında yaşadığımız avantajları bize her seferinde doğuruyor. Dediğiniz gibi GİSAŞ Power elektrikli römorkörü de bugün tatbikatta gözler önündeydi. E, temsili olarak e, Rora Limanı'ndan çıkan gemiyi GİSAŞ Power e, üstlendi. GİSAŞ Power e, dünyanın ilk elektrikli römorkörü. E, biz de GİSAŞ Power gibi dünyanın ilk dediğimiz bir projesini e, kendi işletmemizde bulunmasından ayrı bir mutluluk, e, ayrı bir mutluluk yaşamaktayız. E, bu çok değişik bir işletme tecrübesi. GİSAŞ Power'ın ilk olması sadece tekne değil, işletme anlamında da işletme anlamında da dünyanın ilk tecrübelerini yaşıyoruz.
GİSAŞ Genel Müdürü ve Operasyon Koordinatörü Türkan Manasır Öz, tatbikatta GİSAŞ Power'ın kullanılmış olmasının gururunu yaşadıklarını ifade etti.
iki bin on yılından beri Ulaştırma Bakanlığı tarafından yetkilendirilen GİSAŞ bugün yirminci Deniz Kirliliğine Hazırlıklı Olma ve Acil Müdahale Tatbikatı'nı gerçekleştirmiştir. Tuzla Aydınlı Koyu'nda kırk sekiz kıyı tesisi ile acil durumlarda müdahale yetkisi kapsamında sözleşmemiz bulunmaktadır ve tatbikatlarımız anlaşmalı olduğumuz bu kırk sekiz tesisin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanan plan kapsamında gerçekleştirmekteyiz. Tuzla Aydınlı Koyu'nda gerek kıyı tesisi gerekse gemi kaynaklı yaşanabilecek tüm deniz kirliliklerinde eğitimli personelimiz ve tüm imkanlarımızla hazırız ve hazırlıklı olmaya devam edeceğiz. Bugün ayrıca çok mutlu ve gururluyuz. Dünyada ilk tamamen elektrik tahrikli romorkörü Nisan ayında faaliyete almıştık. GİSAŞ olarak tamamen yerli sermaye ile inşa edilen bu romorkörümüzü zaten manevralarda kullanmaktayız. Bugün ayrıca GİSAŞ Power'ı tatbikatımızda kullandık. Dünyada ilk olan bu romorkörün öncelikle sektörümüze, daha sonrasında da vatanımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.